Wat heb jij?
<laughs> Kendisi açmadan bakayım. Wow, Matthew.
Deze doe je open. Oh nee.
<laughs> Hızlandı hepten.
Wat is dat? Wow. Ah, kijk, een speeltuintje.
De kermis.
Kijk. Kermis. Wow. Dat is zo funny. Ik heb de meisje. En daar, aan de, aan de kant is gewoon Woody.
Ja. En Buzz Lightyear, is die er ook? Ja, die is er ook.
<laughs> Kijk, wat zeg je? Kijk, wat zeg je heel grappig.
Ja, ja.
Nee, je moet schuiven.
Oh. Met dit is met de oh, ja, wauw, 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 wauw.
Zo.
Au. Elevator. <laughs> Nee, grapje.
Nee.
Ja, dat is gewoon weg. Ja, wat auto! Oh, is goed. Dat is wel, dit was zo graag gewoon deze jongen.
Ja, onu mu istiyordun? De robot auto.
Ik ga het openmaken, oké?
Ja, oké.
Oké. <laughs>
Okay?
İçine dört tane şey geliyor.
Ja. Wow. I'm bladzijde. Ik ga de bladzijde. Mama, en zo de bijna. Als je aan de andere kant, als je aan de andere kant. Oh, je moet het openmaken.
Tamam. Ya aç, açmadan göremem.
Açman lazım. <laughs>
Je zo kan je niet zien, toch? Zo kan je toch niet zien, mama?
Yiyeceğim elini. Ja, zo kan ik niet zien.
Ja, dan weet je wat.
Ik moet hem openmaken.
Ja, je weet dan niet wat het is.
Nee.
El hareketleri.
Deze is nog vastgeplakt. Oh, dan kan je je armbandjes in doen.
Horloges.
Oh ja, horloges.
<laughs> Gelen de koyacak saatim var sanacak.
Aan de beste schaar.
Maar dat is echt gewoon zoals ik het wil hebben. <laughs> Want ik wil hem gewoon helemaal vol hebben.
Değil mi?
Nou, dat, dat, dat is het voor jou nu.
Oh, hier sleuteltjes.
Gewoon her sleutel gerek yok aslında.
Sleuteltjes hoe je open kan maken.
Ja, is goed.
Dan kan...
Bundan sonra artık her hediyemde bana bir tane saat alırsın.
Ja, ja, dan kan dieven die niet um, afpakken.
Güzel değil mi?
Ya çok güzel. Buna benzer bir şey. Bu da buna benzer bir şey.
Wat is dat?
Ama bu ne?
Dit is voor je armbanden. Buraya asıyorsun böyle.
Oh, zo. İyi düşünmüş.
Hmm.
Ja.
Ya güzel. Bilekliklerine bakayım.
Yeah. Bunu beğendim. Deze is minder.
Bu biraz değişik değil mi? Ya.
Çok değişik bu. Ama güzel ikisi de. Teşekkür ederim.
Beğendin mi Mertçe?
Ja.
Ya. Hemen başladı.
<laughs>
Oh.
Üç tane kalp.
Herkese merhaba. Bugün ayın otuz biri, iki bin on dokuzun son günü ve aynı anda da son vlogu olacak. Az önce hep birlikte yılbaşı hediyelerimizi açtık ve bu sene benim de bir hediyem oldu. <laughs> Geçen sene hediyem yoktu. İlhan bana bir kolye almış. Ee, pırlantadan bir kolye. Ee, içinde sertifikası falan hepsi de var. Ee, çok güzel, çok zarif böyle üç tane kalp var. Ee, işte ailemizi temsil ediyormuş işte İlhan, Melis ve Mert. Yani düşüncesi güzel, çok hoşuma gitti. Ama İlhan şimdi yukarı çıktı uyumaya. Çünkü az önce işten geldi. Geçtiğimiz gece gececiydi. Bütün gece çalıştı. Sabah yedide geldi. Biz de zaten tam o anda işte aşağı iniyorduk, uyanmıştık. Hep birlikte hediyeleri açtık. O şimdi tekrardan yukarı çıktı. Uyuyacak. Ben de e, çocuklara kendime kahvaltı hazırlayacağım. Sonra ben hazırlanacağım. E, Melis de e, hani özel bir gün olduğu için, bir akşam olduğu için saçlarımı böyle kıvırcık yapar mısın hani maşayla? İstedi benden. Ben de tamam dedim. Çocuklar da hediyelerini çok beğendiler. Melis özellikle o e, bir önceki vlogda gösterdiğim işte o el becerikli, o knütsülü, kağıtlı mağıtlı şeyleri çok beğendi. Mert en çok Legosunu, bir de araba robotunu beğendi. İlhan çok beğendi saatini, bilekliğini.
Dinosaurus heeft een kleine dinosaurus in zijn mond.
Echt?
Echt, hij zit erin. Hij heeft het echt opgegeten. Want, want als er zit een gaatje erin.
Oké.
En die past er precies in. Van wie idee was het dan?
Çocuklar arkada oynuyorlar. Ben de hazırlanıyorum.
Waarom zullen dit dit allemaal
Değişik bir şey, bir makyaj yapsam mı diye düşünüyorum ama yapmayacağım sanırım.
Allemaal.
Yani ya beğenmeyeceğim ya da başaramayacağım.
Niet stout tegen je.
Ondan sonra öyle kalacak. O yüzden her zamanki gibi yapacağım.
En als hoe die geen pikkels op zijn hoofd hebben.
Bu arada bunu AliExpress'ten almıştım. Burada Grey's Anatomy yazıyordu.
Dinosaurus.
Bir kere yıkandıktan sonra bütün yazıları gitti.
Hmm. Ik vind het wel zo leuk.
Ya Vind je spannend?
Krullig.
Ha, okey. Çocuklar okula başlasın, ben kuaföre gideceğim. Yani sanırım en uzun kuaföre gitmediğim dönem şu. Çünkü bayağı hani şuraya kadar daha fazla. Şuraya kadar kendi saçım. Yani şimdi ıslak ama yani bayağı bayağı e, bekleyebildim bu sefer.
Oh,
Vind je mooi?
Maar dan gaat het borst. Maar dan gaat al de krullen weg. Alleen als je doucht.
You wear me down.
Maar dan zie je niet meer zo goed de krullen.
My actions won't be forgiven.
Ik kan het echt niet zo goed zien.
When we first met,
Ja.
a simple text.
Güzel oldu. Vind jij mooi? Ja, is mooi hè? <laughs> Dan kan je nog een kroontje en dan ben je klaar.
Nee.
Ja?
Ik heb ook een tasje. Geen tasje.
Ja, als je wil. <laughs>
Nee, doe hier zitten.
Ben de yeni siyah dantelli elbisemi giydim. Birkaç vlog önce göstermiştim. O beyaz ceketle birlikte almıştım. H and M'in elbisesi. Bunu giydim. Yanına şöyle bir kemer ile birlikte. Bir de küpe takıyorum. Seçemedim. Bir şöyle var. Bir de şöyle var. Melis'e soralım. Melis. Welke oorbellen?
Melis bunu dedi. Mert. Mert. Welke oorbellen vind je mooier? Die of die? Ya çocukların ikisi de bunu dedi. O zaman bunu takacağım.
Ik vind die ook mooi, maar ik ook.
İlhan da kalktı. Duşunu alıyor. Ondan sonra az e, süpermarkete uğrayacağız. Ondan sonra oliebollen alacağız. Ondan sonra da annemlere geçeceğiz. İlhan uyandı, kalktı, o da hazırlandı. Şimdi markete gidiyoruz. Ee, küçük bir market alışverişi yapacağız. Hemen marketin yanında oliebollen kraam var. Oradan o tatlı hamur işinden alacağım. Herkes için. Ondan sonra da annemlere gideceğiz. Çocuklar çok keyifli gördüğünüz gibi. Yeah.
Yeni oyuncaklarını oynamak istiyorlar çünkü.
Evet. Oyuncaklarını ya peşinde götürmek istediler. Mert Legosunu götürmek istedi. Ben de izin vermedim. O yüzden şu an mutsuzum diyor.
Ne oluyor lan? Ne?
<laughs> Şu an mutsuz.
Oy.
E, robotunu götürebilirsin dedim.
Götürmedi.
Onu da istemedi. Legosunu götüremez dedim. İstersen robotunu götürebilirsin. Melis çünkü kedisini... Kedinin ismi ver. İsmi neymiş?
Kitty.
Kitty. Kedinin ismini Kitty koydu. Ya. Başladılar bile.
Waarom doen ze dat?
Ben de tripodu getirdim daha iyi çekim yapabilmek için. Bir de oliebollen aldım. yirmi tane aldım. Uuu, sımsıcacıklar. Pudra şekerle birlikte şimdi çok güzel olur.
Alo.
Alo. Hastamışsın baba.
Benden uzak durun. Hasta olabilirsiniz.
Geçmiş, geçmiş olsun.
Bu ne?
Oliebollen.
Ha.
Yavrulardan bir tanesi çıkmış.
Evet ya.
Ey.
Bir tane torunumuz oldu.
Görünüyor.
Bir, bir torun daha oldu.
Öyle.
Ay çok tatlılar. Kaç tane şimdi? Üç.
Bir tane, yedi tane daha var.
En mag ik ook zien? Mag ik het ook?
Tamam, kameradan gösteririm aşkım.
En mag
Dur, oradan görünmüyor oğlum da.
Oradan görünmüyor. Ik laat wel de camera zien. Dur. Annem neler yapmış? Bu ne? Sıcak mı bu? Oo.
Bu sene herkes hasta ya, o kadar şey.
Herkes hasta. Ay, babam içeride yatıyor. Kendini pek iyi hissetmiyor. Annem de rahatsız. Bettina hasta. Onun ateşi varmış.
Ya ya.
Dilara kırk derece ateşi var.
O gelmem belki diyor.
Evet.
Bizim kalorifer de yirmi üçte diyor. Bizimki yirmide, biz oturamıyoruz burada.
Çok soğuk geliyorsa içeri.
Evet.
Ben bunu fırında yapıyorum ama annem tavada denemek istedi.
Ya. Fırında acıcık sert oluyor, sert gibi oluyor.
Ama ben seviyorum öyle. Dışı biraz böyle sert oluyor.
Ya. Böyle
İçi yumuşak oluyor. Bu işte olibol. Şöyle. Tatlı hamur yağda pişiriyorlar. Yağda kızarıyor. Onun üstüne bir de böyle paket pudra şekeri vermişler ama bizim evde de var. Üzerine biraz biraz bayağı
Ya Türkiye'dekilerin lokması gibi.
Öyle mi? Lokma gibi mi? Ben hiç lokma yemedim ki.
Evet, lokma gibi. E, lokma işte aynı onun gibi. Şerbete batırıyorlar, alıyorlar. Öyle ha, kabarmış hamur. O böyle gibi. Yani.
Bunu Jumbo'nun oradan aldım sanki.
You said that you needed me. Like a cargo, you will carry me. I just hope you know my depth. Even though it makes no sense. Sometimes I'm broken, too much of emotions. Sometimes I'm delighted, don't wanna pick a fight with everything seems.
Şey, kapının üstüne anahtarı bıraktık. Ben abim kilitlemek istiyordu. Çekti. Kilitlemek istedi.
Evet.
Anahtarın üstünde dedi. Ben de evet, ben de evet dedim.
Arkada anahtar var.
Şimdi kunnen niet meer naar binnen.
Yasemin evine giremiyor. Bu gece bizde kalırsanız ne olacak?
Oh, ik heb geen zin in.
Bu evde değil de eski evimizde, bir önceki evimizde işte. Evin ön kapısını kilitliyorum. Tamam mı? Ama yanındaki cam sonuna kadar açık. <laughs>
Nasrettin Hoca misali.
Yani hemen yanındaki pencere.
Aa, ben o zaman ben oradaydım.
Orada mıydın?
Evet, ben dedim sana.
Ve evin yanındaki, yani kapının yanındaki pencere, hemen yanındaki pencere sonuna kadar açık ama kapıyı kilitliyorum.
Ben dedim sana. Tuğba çok iyi yaptın dedim. Burayı kilitledim, burayı açtım. Mutfağın camını açık bırakmıştı.
Ay çok komik ya. Dilara siz de şimdi çok sessiz olacak.
Ay kurban olurum ona ya.
Çok sessiz olacak şimdi.
Telefonda bir görse. Ya azıcık yapayım belki yiyen olur. Aradan gireyim, aradan.
Oh, video, video, video gel sen en küçük sensin gel.
Ara, ara, aradan ben gireyim ha. Gel lan.
Dur lan makyajımızı yapalım. Kaç tane var burada? En az otuz tane var.
yirmi tane var.
E, kocaman kocaman.
Herkese, herkese mutlu yıllar.
Herkese mutlu yıllar.
Evet. İnşallah herkesin dileği kabul olur.
Arkada benim sesimi duyuyorsanız şey izleniyor. Ee, iki bin on dokuz özet izleniyor bilgisayarda. İyi gidi. Boncuğu özledim. Çok özledim Boncuğu. Yeni bir kedi sahiplenmek istiyorum. Ama şeylere bakıyorum işte, o sahiplenme sitelerine bakıyorum.
Senin gelin.
Hani bir tanesi böyle benim ismimi çağırırsa, anlatabildiysem.
Altijd samen.
Evet. Babamın en iyi arkadaşı. Minnoş.
Stalker.
<laughs> Stalker. Saat oldu beş buçuk. Beş buçuk. Ve biz karnımızı bunlarla doyuruyoruz. <laughs> Şekerli hamurla doyuruyoruz. İlan daha izlememişti.
Yasemin bunu getirdi evinden. Bu bir poffertjes pan. Şöyle minik minik e, reklamını yap.
Reklam
<laughs> Bu da yine bir çeşit şekerli hamur yapıyor.
Lekker ongezond helemaal.
Evet, bu akşam çok sağlıklıyız aynen. <laughs> Bol bol şeker, hamur.
Hop,
Ik ga die even wassen, ja? Hij is een beetje vies.
Oké. Wacht eens hier.
Melis ve Mert bu akşam ilk defa on ikiye kadar oturmayı deneyecekler.
Daar wil ik wel eens zien.
Melis, Melis belki bekleyebilir de Mert'ten hiç, Mert hiç düşünmüyorum yani.
Ik denk dat Netje in slaap gaat vallen. Dat denk ik.
Bence de. Olduğu yerde uykuya kalacak bence. Saat on ikide havai fişekleri izlerler. Ondan sonra zaten hepimiz yatarız.
He.
Batır batır.
Açık mı şimdi her yer?
Ja, tot zeven uur.
O zaman git al. Al da gel. Yürü.
Leg maar weer terug.
<laughs> Evet. Onu anne yer. <laughs> Masada kuruluyor yavaş yavaş. Gurmeti yapacağız. Bu işte poffertjes için. Bunlarda da işte yemek pişireceğiz. Bunda çok güzel et pişiyor. Teyzemler de geldi. Melis kendi haline dans ediyor. <laughs> Dışarıda havai fişek patlattıkları için kediler de çok korkuyor. O yüzden böyle saklanıyorlar.
Ja, ja, ik wil echt goed. Ik wist het. Want ik wist het even niet, hè.
Ja, je hebt goed gezegd.
Ja.
Hele wat anders.
Nee, goed.
Hadi bir daha, bir daha.
Maar, maar. Ja, ja, dat was het. Ja, ik ben waarom doen ze dat?
Vuurwerk aşkım.
Dat mag toch nu, Anne? Anne, kijk, dat blijft
Ja, nu mag het wel, ja.
Vuurwerk. Echt vuurwerk.
Hadi gel arabaya biniyoruz, gel. Eve geldik. Şimdi hepimiz pijamalarımızı giyeceğiz. Çocuklar da ben de. Ondan sonra da teyzemlere gideceğiz. Teyzemlerde hep birlikte bingo oynayacağız. Abur cubur yiyeceğiz. Bakalım çocuklar saat kaça kadar dayanabiliyorsa o saate kadar kalacağız. Öyle eve üstümüzü değiştirmek için geldik. Dışarısı çok soğuk.
Hij vindt Anne het ei. Nee, hij vindt... Nee, eigenlijk... Dinosaurus als... Dinos, dinosaurus vindt Anne lief.
Aa, anne vindt Mert heel lief.
En ik vind dinosaurus vindt Anne heel erg lief. Dinosaurus.
Oy, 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 oy. Herkes pijama içinde. Oh, mis. Değil mi? Ya hazır herkes.
Dinosaurus is verliefd op Anne. <laughs>
Duyamam.
Ja, die zijn... Gewoon een dinosaurus zoenen met Anne touwen.
<laughs> Maar ik ben al getrouwd met baba.
Na na na. Na na na. Na na na. Na na na. Na na na.
Hop baba gidiyor hadi.
Niet zonder mij.
Nee, niet zonder jou. Tekrardan çıkıyoruz.
Niet zonder mij dan.
Teyzemlere geldik.
Doe maar. En dan doe ik doen we nog een.
Aa, sen gelmişsin bile.
Hey!
Hallo.
Kijk, jij doet bijvoorbeeld deze, hè? Doe maar even vier kleuren pakken. Je moet raden wat voor kleur.
Sen giymedin mi?
Nee, je moet
Pijama.
Nee, dit zit al lekker.
het gewoon raden. Het is niet altijd dezelfde kleur pakken.
Ya. Valla ben ekstra ekstra rahat giyindim galiba.
Doe maar even zo. Ja.
Tombala oynayacağız.
Ja, vijfenveertig.
Vijf. Ik weet niet wat het is.
Een vier en een
Vier.
Vier en vijf.
vijf.
Vier en een vijf.
Oh, maar je moet me helpen. Vier en...
Ja.
Daar heb je niet.
Nee, je hebt hem niet deze.
Alleen hier is het
Ik heb hem niet, ik heb hem niet.
Ik heb hem niet, ik heb hem niet.
veertig, vijftig, zestig,
<laughs>
Oh, vijfenveertig, ik heb, ik heb ook
zeventig, tachtig.
Mag ik een kruisje zetten?
niks.
Ja.
Mertje.
Ja,
Ik mag een kruisje
Heb jij nog niks?
jij mag een kruisje zetten.
Hmm.
Kijk, ik ook niet. Kijk,
Ah.
Ik heb er al eentje.
bende de yok.
Ja, ja, ik ook. <laughs> Ja, ga maar verder.
Huh?
vijfenzestig.
vijfenzestig.
Huh? vijfenzestig heb ik er.
Nee, vierenzestig, zie je?
vijfenzestig.
Oh ja.
vijfenzestig.
Oh. <laughs>
Je hebt er één, ik heb er twee.
Tamam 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 tamam.
Hm?
Ik heb het, ik heb het, ik heb het. Maar je moet gewoon een kruisje zetten.
<laughs>
Nee, tweeëntwintig.
tweeëntwintig.
Ja, maar je hebt drieëntwintig.
Ah.
Ja.
Şimdi paraya karşı oynayacağız.
Dur, ben, ben de çay alayım. Dur, benim kafam kel değil.
Bir kart bir euro.
Tamam.
Dur, dur.
Kart attın, paraları attın mı Selma?
Para tabağımız.
O Selma teyzenin vallahi kendisine attı sadece, sana
Murat.
Ben koydum bir lira.
atmadı.
Oğlum Murat'a da atsaydın ya.
<laughs>
Melis bizimle oynuyor ama Mert
Zitten.
Ya.
oynamak istemedi. O aşağıda Lego oynuyor.
Anasının gözü.
Did you ever stop and think, why spend too much time just getting ready?
vijfenvijftig.
Let me
vierenzestig.
Çinko!
Goed zo.
Hey!
Oha, ikinciyi birazdan yapacağım bir de.
Ana!
Gewonnen, ja, in, in je rijtje.
İspanya yaptı ya.
vierenzestig, ja?
My heart starts racing, but I don't know if I like this chasing.
vier.
Çinko!
Ja, maar je hebt toch ook, of niet? Je hebt twee rijen. De eerste zijn, oh, vijfenzestig.
Aferin öyle. Para, paranı çıkartmıyor.
Anne heeft weer gewonnen, Melis.
Ana! Sırayla gidiyor ha.
Ulan paranın yarısı gitti.
Hallo.
Paranı şimdi dört lira kaldı işte.
drieënvijftig.
Oh. Hadi zesenzestig, hadi.
vijftig.
<laughs>
Ya!
Ben de eline gelirse geri at.
<laughs>
Saat şu an onu çeyrek geçiyor ve ben bu çocuk koltukta bir yerde uyuyakalır diye bekliyordum ama
Hij is bij twintig. De papa ligt
bunlar benim teyzemin Legosu. Geçenki vlogda bahsediyordum işte teyzem hala saklıyor diye.
Kijk, ik
Ya.
Dit
<laughs> Çok güzel oldu Mertçe. Saat on bir buçuk, yarım saat var.
Almaya Geç.
Dayanmazlar diyordum, dayandılar. İkisi de. Mert arada sırada böyle gözleri gidiyordu ama dayandı yine.
Benim şeyleri bir şey yapıyor.
Ja.
Heb je gevoeld?
Ja.
Ja?
Nee,
Kom maar.
God, I'm sick of this waiting. You got me going crazy
Saat on ikide Hollanda'da e, yani neredeyse herkes dışarı çıkar, evin önünde havai fişek atar. Burada çünkü serbest oluyor o saatlerde. Herkes kendisi alıyor, atıyor. Baya böyle şeyli havai fişek atıyorlar. Yani bir saat boyunca dışarıda sokakta dolaşamazsınız. Yani baya bir tehlikeli oluyor. Ya işte havai fişekin bit- bitmesini bekleyeceksiniz ya da birazcık da önce. Biz de önce gidiyoruz, evden beri izleriz. Ondan sonra da yatarız zaten. Yatma Mert, az kaldı. <laughs> Mert içeri gire girmez kendini koltuğa attı. Oğlum on dakika var oğlum, az dayan.
Mag je
Havai fişek zaten şimdi her taraf patlayacak. <laughs> Oy, kıyamam ben sana.
Goed gedaan hoor.
Ya.
Knap. Hadi e, patlat bakayım.
Evet, çok iyi dayandılar.
Baba üstünü değiştirsin.
Benden daha iyi dayandılar. Ya, vond je het leuk? Ja, yoruldun değil mi ama? Ja, anne de yoruldu. Ama het was super gezellig.
Net heel
Tombalayı sevdin mi Bingo? Ja.
Daar wou ik er zo graag winnen.
Ja, ama olsun. Soms win je, soms verlies je.
Neyse bunları yaptı bugün.
Is het vandaag uh, zaterdag?
Um, bugün bugün oh ya bugün Dinsdag. <laughs> Günleri şaşırdım. Tatilde. Bizim de ailecek yılbaşı akşamımız böyle geçti. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Herkese musmutlu yıllar dilerim. İnşallah yeni yılda bol bol videolarda görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bye bye.